Gururunuz, Maliye Bakanımız, Batman Milletvekili adayımız Mehmet Şimşek.
Batman'ımıza yakışan yeni hizmetler peşinde koşuyoruz. Bizim derdimiz Batmanlı kardeşlerimize daha çok eğitim, daha çok yatırım, daha çok sağlık imkanı, hem daha çok demokrasi, hem daha çok temel hak ve özgürlükler diyoruz. O ilde huzur varsa o ilde yatırım olur. O ilde yatırım olunca da orada iş ve aş olur değerli kardeşlerim. Hizmet Batman'a yakışıyor.
Mehmet Şimşek, AK Parti Batman Milletvekili adayı.